Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir modelle geldim. Modelim bu şekilde. Bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz, atkı bere yapımında da kullanabileceğiniz, lastik olarak, model olarak hangi türlü isterseniz kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Bir yeleğin ön patı olarak düşünüldüğünde bu şekilde duruyor. Tüm olarak örüldüğünde de çok şık durabilen bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde modelimin. Modelim iki ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar iki ve katı olacak şekilde ilmeklerimizi attıktan sonra modelimize başlıyoruz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ben ilmeklerimi atarak başlıyorum. Dediğim gibi dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atıp örgünüze başlayabilirsiniz. Ben size göstereceğim kadar biraz ilmeklerimi atıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20 ilmek atalım. Ve ilmeklerimi attım ve örgüme başlıyorum. Kenardaki ilmeğimi aldım. İki tane ters örüyorum. 1, 2. İki tane tersimi ördükten sonra en sonki ördüğüm ilmeğimi tekrar sol şişime geçiriyorum. Ve ipimi şu şekilde arasından geçirerek tekrar şişime takıyorum. İki tane ters örüyorum. 1, 2. İlmeğimi şişime geçiriyorum şu şekilde. Daha sonra ipimi arasından şu şekilde geçirip bırakıyorum ve şişime takıyorum tekrardan ilmeğimi.
2 tane ters örüyorum. 1, 2. En sonki ördüğüm ilmeğimi sol şişime takıyorum ve bu ilmeğimi şu şekilde ipimi ilmeğimin arasından geçiriyorum iki ilmeğimin arasından ve tekrardan şişime takıyorum. 2 tane ters örüyorum. En sonki ördüğüm ilmeğimi sol şişime geçiriyorum. İpimi iki ilmeğimin arasından şu şekilde geçirip bırakıyorum ve şişime tekrar takıyorum. 2 tane ters örüyorum ve ilmeğimi sol şişime geçiriyorum. İpimi şu şekilde aralarından geçiriyorum ikisinin. 2 ters. En sonki ördüğüm ilmeğimi şişime takıyorum. İpimi arasından şu şekilde geçiriyorum ve örgüme devam ediyorum. 2 ters, şişimi takıyorum şişime, ipimi geçiriyorum arasından, devam ediyorum. 2 ters, şişime taktım, ipimi geçirdim ve devam ediyorum. Kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Çok güzel modeller. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Her zaman yeni yeni modellerle, yeni fikirlerle karşınızda olmaya çalışıyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Aynı şekilde devam ediyorum. Anlaşılır olabilmesi açısından bir sıra daha gösteriyorum. 2 ters örüyorum. İpimi öne alıyorum, şişime geçiriyorum ilmeğimi. İpimi şu şekilde arkasından geçip bırakıyorum. 2 tane ters örüyorum. Şişime geçiriyorum ilmeğimi ve ipimi de şu şekilde arkasından dolayıp bırakıyorum. 2 ters, şişime geçiriyorum ilmeğimi, ipimi doluyorum şu şekilde ve tekrar şişime takıyorum. 2 ters, Son ördüğüm ilmeğimi şişime geçiriyorum. İpimi şu şekilde doluyorum ve tekrar şişime geçiriyorum ilmeğimi. 2 ters örüyorum. İpimi iki ilmeğimin arasından şu şekilde geçirip bırakıyorum. 2 ters örüyorum. Şişime taktım ilmeğimi ve ipimi de iki ilmeğimin arasından geçirdim. Tekrar ilmeğimi şişime geçirdim. Devam ediyorum. 2 ters ilmeğimi sol şişime geçirdim. İpimi şu şekilde doladım ve tekrar şişime taktım. 2 ters aynı şekilde yaptım ve kenardaki ilmeğim. Arka sırada hepsini ters olarak örüyordum. Hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Burada. Bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Modelim iki sıradan oluşuyor. Bir ön sırasında modelimi kuruyorum. Arka sırasında da hepsini ters olarak örüyorum. Çok şık ve güzel bir model. Bütün örgülerinize yakışabilecek harika bir model. Evet. Bu şekilde modelim yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde ilerlemiş şekli. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.